Şekil bir deltoid. Tabi deltoidin bir tane simetri ekseni vardı. O eksene göre simetrik oluyordu. Bunu da şöyle tespit edeceğiz. Simetri ekseninin sağı solu ya da yukarısı aşağısı artık neredeyse birbirinin tıpatıp aynısı oluyor. Şu ikisi birbirine eşit olduğuna göre bizim simetri eksenimiz C'den A'ya doğru ilerlemeli. Yani simetri ekseni böyle olmalı ki şu ikisi birbirine eşit çıkmış olsun. Bizden istenen ABC açısı. ABC aradığımız açıya şuraya x diyorum. Şimdi yukarısı 90. İki yolumuz olabilir. Bir kere bu kırmızı eksene göre simetrik olduğuna göre B açısı x iken D açısı da x olmalı. Şimdi iki yöntem takip edebiliriz. Birisi dörtgenin iç açılarını yani x, x, 90, 50, 360'a eşitleyip x'i bulmak. Buradan hareket edebiliriz. Ya da şu simetri ekseni olduğuna göre 50'yi 2'ye bölecek 25, 25. 25 burası, 25 burası. Yukarısı da 90'ı 2'ye bölecek. 45, 45. Şu sağ taraftaki üçgenin iç açılarından da gidebiliriz. Tamamen bize kalmış. Ben dörtgenden çözüyorum. Şunu sildim simetri eksenini. Şekil 360'tan çözeceğim. Dörtgen olduğuna göre iç açılarının toplamı 360 derece. Açılardan birisi x. Diğer iç açı o da x. Yukarıdaki açı 90, aşağıdaki açı 50. Bunların toplamı 360 çünkü dörtgen. Topluyorum 2x. İkisini topluyorum. 140 eşittir 360. 2x eşittir 360'dan 140'ı çıkarıyorum. 220. 2'ye bölüyorum. X eşittir 110. Bizden istenen x açısıydı. O da 110 dereceymiş. Evet, var mı anlaşılmayan Emrah?